Gel bakalım arkadaşım. Hayırlı günler İhsan abi. Bir kilo kıyma yağsız.
Vay Üftade bacım. Misafir mi var evde? Kıymayı bir kilo alıyorsun.
Ablamlar geldi Ankara'dan. Bu da oğlu.
Azade mi geldi? Hey yarabbim, şu işe bak. Recep abi ne diyor bu işe?
Ne bileyim ben. Şimdilik bir şey demiyor.
Azade ablamın oğlu olmuş da ayaklanmış bile. Zaman ne çabuk geçiyor.
Hı. Umur, sen kaç yaşındasın bakalım? 6 teyzeciğim. Peki, sen hiç yalan söyledin mi hayatında? Yok, ben uslu çocuğumdur. Hiç yalan söyler miyim? Korkarım. Ama yalanlar da gereklidir ara sıra. Diyelim ki sevdiğin seni bekliyor. O zaman da yalan söylemez misin? Hayır, ben annemin kuzusuyum.
Hiç de değil. Ben annemin kuzusu değilim işte.
Demek annenin kuzusu değilsin. O zaman Niyazi'yi görmeye gidelim mi? İster misin?
İsterim.
Ama evde hiç kimseye nereye gittiğimizi söylemek yok. Tamam mı?
Tamam.
Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera.
Guantanamera, Guantanamera.
Evden çıkmayı nasıl becerdin?
Çarşıya iniyordum. Geç kalabilirim deyince annem çocuğu takmaz mı peşime?
Ha.
Aklınca işini garantiye alıyor.
İki yabancı, eller birleşmiş, iki yabancı, kalpler sözleşmiş, iki yabancı, buluşmuşlar böyle.
Kalpler sözleşmiş iki yabancı, tanışmışlar böyle. La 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 la, la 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 la.